Kemal abi olmasa benimle evlenirdin değil mi?
Hay Allah. Elbette ki evlenerdim Şerefciğim. Evlenmek için senden yaşlısını tapacağım. Heh, kapı.
Sen duy evin erkeği baksın.
Yaxşı, hay Allah. Bak görüm.
Şerefim, efendim kapınızı çalmak suretiyle rahatsızlık verdiğim için çok özürler dilerim.
Mühim değil Makbule bacı, hoş gelmişsen.
Yok, Makbule geçerken uğradı. Bir de şerefini almak için. Ha, size bu zarfı takdim etmek istiyorum efendim.
Bu ne mektubudur?
Oh, bizlere yaptığınız yardımlarınız için efendim.
Aa, yok Makbule bacı, ben pul zat istemirəm. Hem ben pul için bakmıram ki Şeref'e, ben çok sevdiğim için bakaram, yok.
Duydun mu anne, Cazibe teyze beni çok seviyor.
Sen sus bakayım şerefsiz Kinyas'ın oğlu. <laughs> Aman efendim, yani ben bunu avans olarak aldım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Lütfen istirham ederim.
Yok.
Aa, uzattın ama. Efendim, yani siz bunu almazsanız ben çok mahcup olurum, üzülürüm lütfen. Ay, hadi şerefim, hadi, hadi gidiyoruz. Anneciğin seni turnelere götürecek, turnelere.
Cazibe döndüğümde seninle evleneceğim, tamam mı?
Aa, Şeref, sen önce anneni evlendir. Ananı, ananı. Hadi Cazibeciğim, görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürük Makbule bacı, hiç gereği yoktu ama... Teşekkür eləyərəm. Ay kadın deli olubdu, pulu avcuma basıptı. Ben bu kadar pulla ne edeceğim? Ha, baxaq görək Cazibe bu pulla ne edecek?
Aa! Bu ne böyle ya? Barikat mı kurdunuz? Babamın şirketine giremiyorum. Ha ha!
Yardımcı olayım Simge bacı.
Bu ne böyle ya? Şirkete barikat mı kurdunuz?
<laughs> Borikat değil, borikat değil. Bu turnike, turnike.
Burkat değil, burkat değil. Biliyoruz herhalde burkat olmadığını. Biz de lisede basketbol oynadık. Turnike nedir biliyoruz.
Şimdi Simge bacı, globalleşen dünyada personel verimliliğini arttırmak için yani...
Ya bir şey söyleyeceğim. Aa, Ziver Bey, size bir şey söylemek istiyorum. Neden siz size sorulan her soruya global global bir açıklama yapıyorsunuz? Vaktim yok ya, vaktim dar. Bak saate, hayret şey, gideceğim içeri, aç şunu.
Müsaadelerinizle ben sizi kendi şeyimle kaçırtayım. Çıkırt. Çıkırt. Buyurun.
Açılmadı bu, ben yine bu tarafta kaldım.
<laughs> Simge Hanım, Simge Hanım, bu tek kullanımlık ya. <laughs> O yüzden... Neyse şimdi hallediyorum. Çıkırt.
Şakart, buyurun geç, kaçın. Ben de kaçayım.
Aa!
Birlikte kaçalım, birlikte kaçalım.
Aa! Ay ne yapıyorsun sen dereotu?
Hayır.
Pis sapık! Yöresel sapık! İmdat!
Ama bir dakika.
Tecavüz ediyorlar!
Yok öyle bir şey yok.
Tecavüz ediyor!
Birlikte kaçalım diyorum. Simge bacı.
Allah seni kahretmesin, seni kahretmesin, kahretmesin! Var ya ben senin o lömbür lömbür kulak memelerini saç maşasıyla sıkıştırırım. Eline veririm. Pis sapık! Ha, çalışın, çalışın ciddiyet!
Simge bacı yanlış anladınız ya. Öyle bir niyetim yoktu. Kötü bir niyetim yoktu ya.
Allah'ım yarabbim ya, Allah'ım yarabbim.
Birlikte kaçalım. Turuk'a diye şey yapıyordum ben de ya Simge bacı.
Babamın şirketlerine barikatı aşaraktan, engelleri aşaraktan girmeye çalışıyorum. Hayret bir şey ya.
Manyak hayatım, manyak bu. Sen de turnike mağduru oldun değil mi?
Evet, turnike mağduru oldum. Ama ondan daha fena mağduriyetim var Kemal. Çok fena.
Ne oldu? Ne oldu?
Kemal. Cazi hırsız çıktı.
Ya, ne? Görüyorsun bak Kemal. Ya, oğlum ben sana dediydim de ortaya çıkacak şey yaptı diye. Bak Cazibe hırsız çıktıydı da. Sevgilisiyle aldı evlendi diyor, gördün mü?
Ne diyorsun gerizekalı? Bir sus. Aşkım ne diyorsun? Ne hırsızı? Ne demek ya bu?
Böceğim, sabah taktığım o güzel şıkır şıkır küpelerim var ya, Cazibe onları çalmış, çalmış.
Ha! Ya!
Yok artık.
Yok artık, evet bak, bak kulaklarımda yok artık. Çantamı da incik cincik aradım. Hiçbir yerde yok. Almış küpelerimi ya, almış, çalmış.
Hayatım yani kızın günahını alma. Cazibe böyle bir şey yapmaz benim bildiğim yani.
Hadi be, Cazibe bak Kemal, bak bak yani. Görüyor musun Cazibe'yi? Ya, Allah seni korumuş Kemal. Bugün küpeyi çalan, yarın Allah korusun gider böbreğini çalır ha. Aman ha.
Kardeşim hemen gaza gelme. Bir dur, bir sakinleş. Hayatım bir yanlışın olmasın. Yani Cazibe böyle bir şey yapmaz benim bildiğim. Günahını alma.
Böceğim, küpelerimi nasıl böyle hayranlıkla izlemiştir, ne kadar şahane falan demişti, hatırlamıyor musun? Almış işte, gözü kalmış, düşürmüş, taşımış, ne yapayım demiş, çalmış, indirmiş cebe, indirmiş.
Hayatım bak az önce de söylediğim gibi bence sen kızın günahını alıyorsun. Yapmaz.
Ay Kemal, sen kimin tarafındasın ya? Söylesene kimin tarafındasın sen?
Ya Simge yenge, ben tamamen senin tarafındayım ha. Şimdi baktığın zaman koskoca Simge yenge kalkıp yalan söyleyecek hali yok ya.
Aferin Barış, aferin annem. Bak pepeleğime bak. Bak Barış bile benim tarafımda. Sen kimin tarafındasın? Püh.
Hayatım yok öyle bir şey canım. Saçmalama, öyle taraf maraf tuttum yok da yani ben diyorum ki belki de sen evde falan çantandan böyle düşürmüşsündür. Acaba diyorum hani böyle eve gidip baksak mı? Ha?
Gidelim bakalım, gidelim bakalım, görelim cazibeden çıkacak benim küpelerim ya. Ben de onun saçlarını yolum yolum yolacağım, yolum yolum yolacağım. Küpemi de geri alacağım.
Tamam hayatım gidelim de sen önden çık. Bu Ziver Bey'le bu bizi takip ediyor. Anlamasın, ben hemen arkandan geliyorum.
Simge bacı isterseniz benim kartımla şey yapın.
Her oradan be! Ver kartı.
Buyurun. Simge bacı, kart.
Sensin kart.
Yanlış oluyor ya. Kemal Bey nereye böyle telaşlı telaşlı böyle çıkıyorsunuz efil efil?
Kardeşim işimiz gücümüz var. Sana hesap mı vereceğiz?
Ha? Ya demek öyle. Acaba amacınız böyle saf, temiz, masum, iffetli bir kızın peşine haşince koşmak olmasın?
Ne diyorsun lan be? Allah Allah, sen bizi kendine mi karıştırdın? Denyomatik. Bir işimiz var dışarıda, halledip geleceğiz.
Hey, kaçın, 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 kaçın. O kartla geçin. Kart her şeyi kaydediyor, kaydediyor. Kandillerin sismografları gibi kaydediyor. Koltuk sallanıyor Kemal Bey. Koltuk sallanıyor. Hey, kaç, kaç.
Elimde valizim İstanbul. Men evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.